Ve dâvû mardâküm bis sadaka. Hastalarınızı sadakalarla tedavi ediniz. Elbette doktora gideceksin. Elbette ilaç kullanacağız. Ama bileceğiz ki şafi olan Allah'tır. Aynı ilacı o kullanır, kurtulmaz, öbürü kullanır, şifa bulur. Şafi olan Allah'tır Celle Celaluhu. Ama sünnetullah bir şeye bağlamıştır hepsini. Ve a'iddu lil belâ'ed dua. Belalara karşı da dua hazırlayınız. Gariplerin, yoksulların, fakirlerin, çaresizlerin, yolda kalmışların, mazlumun, ananın, babanın, salihlerin, velilerin hayır dualarla, dualarıyla kendinizi belalardan, musibetlerden koruyunuz. Bu zekatı vermedeki tembelliğimiz neden kaynaklanıyor biliyor musunuz?